Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Renault Symbol aracımızın kornasını değiştireceğiz. Üzerindeki mevcut korna kötü müydü? Değildi ama sesi pek hoş değildi. Sanki Broadway'lerden kalma gibi eski usul çıkıyordu. O yüzden ben de internetten salyangoz model Seger'in kornasını aldım. Bu Seger yerli üretim. Yanlış hatırlamıyorsam Bursa'da üretiliyor. Üstünde de aynı kornadan var diye biliyorum. Şimdi tabii ki de daha farklı olanını aldık. İnce versiyonlu bir ses var bunun. Bunun açılışını yapalım. İnternetten aldım arkadaşlar. Toplam 35 TL'ydi kargo dahil. Evet. Şöyle Seger'in modeli de bu. Bunlar Renault sembollere özel. Yani Renault sembol derken bütün Renault'lara özel. Hatta şurada üstünde Citroen Peugeot uyumu da varmış. Yani büyük ihtimalle Fransız grubuna uyuyor. Çünkü zaten mesela bir Volkswagen ya da Ford'da farklı soketler oluyor. Bunlar şöyle bir soketi var bunun. Şöyle odaklayalım. JPT soket diye geçiyor. Renault'larınki bu oluyor. Ha tabii bunların soketsiz versiyonu da var. Onlardan da alabilirsiniz ama bu sefer de oradaki soket yerini kesmeniz lazım. Yani o yüzden pek güzel olmayacağından böyle soketli olanını hazır aldık. Yani bu şekilde bunun montajına geçeceğiz arkadaşlar. Şurada üzerinde de yazıyor. İnce ses diyor. Bu modeli bu. Şimdi bir ilk başta ben size orijinal kornasını dinleteyim. Arkadaşlar ilk başta size kaputu açtıktan sonra şöyle bir yerini göstereyim. Korna şurada. Akünün hemen dibinde. Şurada. Şu gördüğünüz korna. Aracın kornası orada. Şimdi ben onu sökeceğim. Şu etrafında bir somun vida var. Onu sökeceğim. Onun için 10 numara yeterli geliyor. Tabii size ne kadar bir görüntü alabileceğiz bilmiyorum da. Zaten o oradan kolayca çıkıyor. Şu anahtara fazla gerek yok.
Şöyle elimize geldi. Soketi de burada zaten. Evet arkadaşlar, yerinden söktükten sonra şurada mavi bir yer var gördüğünüz gibi. Bunu şuradan şöyle hafif geriye çekiyorum. Şöyle tık etti ve şöyle geriye gitti gördüğünüz gibi. Ondan sonra şurada bir yeri var gördüğünüz gibi tırnağımın ucunda. Buraya şöyle bastırıyorsunuz. Bastırınca ön taraftaki yer havaya kalkması lazım. Ondan sonra çektiğiniz miydi yerinden kolay bir şekilde çıkıyor. Onu çıkarttıktan sonra arkadaşlar şu kendi metalini takmaya gerek yok. Çünkü zaten orada yerinde var. O yüzden biz bunu çıkartacağız direkt. Bunu direkt oraya takacağız. İlk başta soketimizi oturtturalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu üstündeki de Seger markaymış. Yani büyük ihtimalle <clears throat> ihraç ediliyor. Yani o şekilde oluyor. Evet, bunu şimdi yerine takacağız. İlk başta soketini takarak başlayalım. Bu uyumlu mu? Değil ki. Arkadaşlar şimdi şu sokete Renault yazmasına rağmen uymadı. Niye uymadı bilmiyoruz. O yüzden biz de üstündeki mevcut kabloları kesmemek için gittik. Şöyle bir şey aldık elektrikçiden. Tabi bunların ikisi buraya şu yuvaya oturdu muydu? Şase yapabilir. Şöyle odaklasın da. Evet, şurada şase yapabilir. O yüzden biz bunları şöyle etrafını elektrik bandıyla bantladık. Çünkü şase yapmasın diye, birbirine değmesin diye. Bunun ikisinin şu ucuna kablo yapacağız. Ondan sonra da arabanın üstündeki orijinal sokete takacağız. Bu şekilde sökmemiş olacağız. Şimdi bu işlemi de yapalım. Daha sonra devam ederiz. Şu soketin ucuna şunu şuraya yerleştiriyoruz. Daha sonrası zaten kolay da sıkmamız lazım.
Bunu buraya sıkıştırdık. Ondan sonra şu elektrik bandıyla şase yapmaması için şöyle düzgün bir şekilde etrafını sarıyorum. Çok da kalın olmasın. Ondan sonra arkadaşlar içeri sokete girmede zorlaşır. Tabi siz bunu alırken deneyip de almanızda fayda var. Böyle uğraşmazsınız. Evet arkadaşlar, kablonun ucunu iyice inceltiyoruz. Sokete iyi girebilmesi için şöyle iyice döndürüyoruz. Biraz ucundan alacağız. Böylelikle ucu daha sivri olacak. Hem de birazcık uzunluğunu almış oluruz. Sen tut. Şöyle çok değil. Evet. Tamamdır. Şimdi bunu sokete takabiliriz. Oraya iyice girdi. Bu da buraya iyice girdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sesi de bu şekilde. Kornamız sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Şimdi bu iş tamam. Geri kalan şu soket yerlerini bantlayacağız çıkmasın diye. Evet arkadaşlar, şunun birbirine değmesin diye soket yerinde de hafif arasına bant geçiriyorum. Şöyle yapayım, ondan sonra toplu bir şekilde bantlayacağım sağlam olması için. Şu alan biraz dar olduğu için sıkıntı oluyor. Daha sonra şunu sağlam olacak şekilde bantlayacağız.
Bu şekilde bantlıyoruz. Bu kadar da yeterli zaten. Çok hareket edecek bir şey değil bu. Tekrar bir deneyim çalışıyor mu diye. Buradaki işlemler önemli. Tamamdır, sorun yok. Şimdi bunu yerine takacağız. Şunu şuraya takalım. Bunu yerine oturtturmak lazım. Şöyle şu tarafa doğru bakarsa sanırım daha iyi. Ucu geliyor. Şöyle iyi sanırsam. Alan kısıtlı olduğu için el zor giriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuraya taktım. Ya, tabii buranı çekmek çok önemli değil. Bunu artık siz kendiniz de bir şekilde değiştirecek olursanız sıkılarsınız. Şunu elimle biraz sıkıladıktan sonra 10 numara anahtarla iyice sağlamlaştıracağım. Evet, daha sonra bunu yerine şu kornayı tutmak lazım, yoksa dönüyor. Yani burada o kadar dar ki arkadaşlar, zor oluyor.
Evet, bu şekilde tamam arkadaşlar. Şimdi en son bir daha bir deneyeyim. Kaputu da kapattık. Yerine de montajını yaptık. Şimdi kornaya bas. Bas bir iki üç defa. Tamam, evet. Bu şekilde artık daha kuvvetli ve hoş bir korna sesi oldu. Öbürünün korna sesi pek iyi değildi ve çok da çıkmıyordu. Hem artık sizi bu şekilde trafikte daha çok hissederler. Sesi de güzel oldu, yani öncekinden iyi oldu. Şimdi bir aracın içine geçelim. İçeriden de nasıl geliyormuş ona bakalım. Tabii ki de önemli olan dışı da içeriden nasıl duyuluyor diye ona bakalım. Evet, basalım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bana destek olmak için videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.